Olması lazım diyor. İnsan haklarını savunacak, insanlık suçlarını önleyecek mekanizmaların olması lazım ve işlemesi lazım diyor. Ama maalesef geldiğimiz bu çağda uluslararası kuruluşların etkisizliğini üzülerek görüyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısı tutuklamaya yönelik bir yakalama talep etti ama uygulaması maalesef yok. Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan bir dava var soykırımla ilgili ama maalesef Uluslararası Adalet Divanı'nın aldığı tedbir kararının uygulaması yok. Saldırıların başladığı ilk günden itibaren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin huzuruna getirilen ateşkes önerileri hep Amerika Birleşik Devletleri'nin red oyuyla, vetosuyla karşı karşıya kaldı. İnsani yardım önergeleri bile maalesef veto edildi. Böyle bir dünyadayız ama Türkiye olarak hep hakkaniyeti, adaleti savunmaya devam edeceğiz inşallah. Dünyada hak, insan haklarını, çocuk haklarını savunmaya devam edeceğiz. Çocuk hakları diye bas bas bağıran, kadın hakları diyen o Avrupa ülkelerinden maalesef orada çocuklar katledilirken bir ses çıkmadığını işte görüyoruz. İkiyüzlülüğün her türlüsünü gördük maalesef şu geçtiğimiz dokuz aylık süre içerisinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye olarak diplomatik çalışmalarımızı devam ettirerek, özellikle bu haksızlığı seslendirerek oradaki akan kanın durması noktasındaki gayretlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Elbet bir gün İsrailli saldırganlar, çocuk katilleri, soykırım yapan bu insanlık suçluları hem insanlık vicdanında zaten mahkumdur, hem insanlığın huzurunda mutlaka bir gün hesaba çekilecekler ama Allah'ın adaleti de bir gün gerçekleşecek onlar için. Bir kez daha, bir kez daha orada şehit edilen Filistinlilere rahmet diliyorum. Saldırganları da bir kez daha lanetliyorum. Çok değerli noterlerimiz, kıymetli meslektaşlarımız, Sayın Başkanımız veciz bir şekilde noterlik mesleğini başından sonuna kadar anlattı ve bundan sonra yapılacak çalışmalarla ilgili de önemli hususları ortaya koydu. Yapılacak daha çok iş var, yapılanlar var ama gerek idari uygulamalarla gerekse de mevzuat çalışmalarıyla gerçekleştireceğimiz çok işimiz var. İnşallah bunları el birliğiyle gerçekleştireceğiz. Tabii divana baktığımız zaman divan sadece kadınlardan oluşuyor.
Anayasamızda pozitif ayrımcılık var da, yani bu kadar da herhalde kanun koyucu bu kadarını da kastetmemiştir. Evet, tebrik ediyoruz e, divanımızı ve inşallah yeni yönetimde de kadınların ağırlığını herhalde göreceğiz. Kadınlarımızın elinin değdiği her yer güzelleşir. O nedenle kadınlarımıza biz güveniyoruz. Onları her alanda desteklemeye devam edeceğiz inşallah. Medeniyetin tesis edilmesinde hukuk sisteminden sonra belki de en önemli adım yazının keşfedilmesi. İnsanlık yazıyla bilgi ve tecrübelerinin yanında hukuk kurallarını da toplumda yaygınlaştırmış ve gelecek kuşaklara aktarabilmiştir. Aynı zamanda yazının kullanılmasıyla insanlar arasındaki hukuki ve ticari ilişkiler kayıt altına alınmıştır. Tarih boyunca hukuki ilişkilerin kaydedilmesinde kullanılan yazı, insanlar arasında uyuşmazlıkların çıkmasını önlemenin yanında, ihtilaf çıktıktan sonra haklı olan tarafın tespitinde de önemli kaynak olmuştur. Ancak herkesin okuma yazma bilmemesi ve yazılı belgelerin taklit ve tahrif edilebilme ihtimali, yazılı belgelerin korunması ihtiyacını doğurmuştur. Bu belgelerin korunması ve sözleşmelerin yerine getirilmesi, kamu düzenini doğrudan ilgilendirdiği için devletler de bu alana müdahil olmak zorunda kalmışlardır. Ve böylece noterlik mesleği ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla noterlik mesleği yazı ve kalem icat edildikten itibaren aslında başlamıştır. Bugünkü noterlik mesleğinin batıya İslam hukukundan geçtiğini söyleyebiliriz. Bu bağlamda noterlik müessesesi, Kur'an-ı Kerim'de bir borcun adil bir katip tarafından şahit huzurunda yazılmasının emredilmesiyle başlamıştır. Ve bu işlemi yapana katibi adil denilmiştir. Sayın Başkanımızın da ifade ettiği şekilde Bakara suresinin otuz ikinci ayeti aynen şöyle. Ey insan, inananlar! Belirli bir süreye kadar birbirinize borç verdiğiniz zaman onu yazın, aranızda bir yazıcı adaletle yazsın. İslam hukukunda noterlik müessesesine büyük önem verilmiş ve noterlerin adil, güvenilir, kusurdan uzak kimseler olması gerektiği belirtilmiştir. Osmanlı'da ise kişiler arasındaki hukuki muamelelerin kayıt altına alınma işlemi kadılar tarafından yerine getirilmiştir.
Kadılar alım-satım sözleşmesi, borç ikrarları, vakfiye senetleri, bağışlama, rehin, vekaletname, ibra, kira sözleşmesi, kefalet, mirastan feragat, vasiyet, miras paylaşımı gibi günümüzde birçoğunu noterlerin yapmış olduğu işlemleri kayıt altına almışlardır. Nitekim günümüze ulaşan kadı sicilleri incelendiğinde kadıların uyuşmazlıkları çözmekten daha çok noterlik işlemi yaptığını görmekteyiz. Tanzimat döneminde ise bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ülke çapında noterlik vazifesi icra edecek mukavelat muharrirlikleri görevlendirilmiştir. bin dokuz yüz on üç yılında ise bugünkü noterlik kurumuna yakın bir sistem hayata geçmiştir. Katibi Adil Kanuni Muvakkatı. Günümüzde ise noterlik kurumunun temel mevzuatı bin dokuz yüz yetmiş iki tarihli bin beş yüz on iki sayılı Noterlik Kanunu'dur. Kıymetli katılımcılar, böylesine köklü bir tarihe sahip noterlik müessesesi, bir kamu hizmeti olarak adaletin sağlanması ve korunması açısından hukuk sistemimizin temel taşlarından biridir. Noterler en başta yaptıkları işlemlere resmiyet kazandırmakla o işlemlerle ilgili olarak hukuki uyuşmazlık çıkmasını büyük ölçüde azaltmakta, çıkan uyuşmazlıkların ise kolay ve çabuk sonuçlanmasına yardımcı olmaktadır. Bu açıdan noterler öncelikle adaletin tesisine ve mahkemelerin iş yükünün azalmasına önemli katkı sunmaktadır. Ayrıca bu husus tabii ki toplumsal barışın sağlanmasına yahut bozulmuş olan toplumsal barışın yeniden tesisinin sağlanmasına da fayda sağlamaktadır. Noterlik kurumunun uyuşmazlıkları kısa sürede çözüme kavuşturma özelliğinin yanı sıra koruyuculuk ve önleyicilik işlevi bulunmaktadır. Çünkü noterler insanları ileride ortaya çıkacak tehlikelerden koruyarak hukuki değeri yüksek belge edinmelerini sağlamaktadır. Bu sayede noterler uyuşmazlıklar daha meydana gelmeden ihtilaflara mani olmaktadırlar. Böylece noterler kişileri ve toplumu uyuşmazlıktan ve uyuşmazlığın zararlı etkilerinden korumakta, adeta toplumun sırtını dayayacağı, varlığından huzur duyacağı kişiler haline gelmektedir. Noterlerin sunduğu hizmetler sadece bireyler için değil, aynı zamanda ticaret dünyası için de büyük önem taşır. İş dünyasında yapılan pek çok anlaşma ve işlem, noterlerin onayı ve kaydı ile güvence altına alınır.
Bu ekonomik ilişkilerin daha sağlam temellere oturmasına ve olası hukuki sorunların önüne geçilmesine imkan sağlar. Tüm bunların yanında noterlik kurumunun temel özellikleri tarafsızlık, bağımsızlık, dürüstlük ve güvenilirliktir. Bu özellikler noterlerin hiçbir tarafın çıkarını gözetmeden sadece yasaların kendilerine verdiği yetkiler doğrultusunda hareket etmelerini sağlar. Tarafsızlık ve dürüstlük noterlik kurumuna olan güveni artırır ve noterlerin gerçekleştirdiği işlemlerin hukuki geçerliliğini de pekiştirir. Adalete erişim ve hukuk güvenliği açısından böylesine önemli görevleri yerine getiren ve kadim bir tarihi olan noterlik müessesesiyle ilgili olarak son yirmi iki yılda her alanda olduğu gibi Türkiye Noterler Birliği'mizin işbirliğiyle çok önemli adımlar attık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirilen, tabii ben on altı yıl parlamentoda görev yaptım. Bu görev yaptığım süre içerisinde Adalet Komisyonu üyeliği, sözcülüğü, başkan vekilliği ve sonrasında da başkanlık görevlerini üstlendiğimde komisyonumuzun gündemine gelen her yargı paketinde mutlaka noterlerle ilgili birkaç hususun, birkaç maddenin yer aldığını gördük ve her yargı düzenlemesinde noterlere ilişkin mutlaka bir gelişmenin olduğunu da memnuniyetle bu süre içerisinde izledik. Bitti mi işimiz? Bitmedi. İnşallah daha yapacak çok işimiz var. Başkanımızın buradan ifade ettiği birçok hususu da inşallah yeni dönemde taslaklar oluşturarak çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Şimdi sekizinci yargı paketinde yer alan birçok husus vardı. Tabii seçim takvimi nedeniyle meclis ara verince yargı paketi ikiye bölündü ve dolayısıyla noterlere ilişkin e, önemli hususlar ve birçok sorunu ortadan kaldıracak hususlar dokuzuncu yargı paketinde yerini aldı. İnşallah meclisimizde milletvekillerimizin takdirlerine sunduk. Onların takdirleriyle inşallah o düzenlemeler de hayata geçirerek noterlerimizle ilgili gelişmeyi kesintisiz sürdürmüş oluruz. Bu yıl kırk noterlik kurduk. Son yirmi iki yılda bin yüz elli dört noterlik kurulmuştu. iki bin iki yılında bin iki yüz otuz bir olan noterlik sayısı bugün itibariyle neredeyse iki katına, bir katına çıkmış oluyor. iki bin üç yüz seksen beşe yükseldi. Böylelikle vatandaşlarımızın noterlik hizmetini daha hızlı ve yerinde almalarını sağlayarak noterlere erişimi de güçlendirdik. Aynı zamanda altı Nisan iki bin on dokuz tarihinden itibaren başlattığımız nöbetçi noterlik uygulamasıyla da vatandaşlarımızın hafta sonlarında da işlemlerini aksatmadan tatil günlerinde de noterliklerden istifade etmeleri imkanını sağlamış olduk ve bu kapsamda da iki milyon sekiz yüz on üç bin dört yüz altmış beş işlemin hafta sonlarında gerçekleştiğini görüyoruz. Yine kurulan entegrasyon sayesinde yurt dışında yapılan noterlik işlemi örneğinin ülkemizde herhangi bir noterlikten alınabilmesine imkan sağladık. Böylece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki işlemlerini daha süratli, kolay ve güvenli yürütebilmesini sağladık. Bu sayede gurbette olan vatandaşlarımızın da yalnız olmadıklarını onlara bu uygulamayla hissettirmiş olduk. Orada yaptıkları işlemlerin, e, ülkemizdeki noterliklerden alınması gerçekten işlemlerin o postalardaki gecikmeler, yurt dışından gelecek postalarda tabii kaybolmalar vesaire bu tür, e, sıkıntılar da bu şekilde ortadan kalkmış oldu. Bu kapsamda da iki yüz elli yedi bin sekiz yüz elli sekiz işlemin gerçekleştiğini görüyoruz. Bir başka yenilik yine yurt içinde herhangi bir noterlikte gerçekleştirilen işlem örneğinin başka bir şehrimizdeki noterlikten örneğinin alınabilmesi de özellikle hem gecikmelerin önüne geçen vatandaşlarımız için çok güzel bir hizmet olarak gerçekleşti. Bu anlamda da dört yüz altmış iki bin yüz üç işlem gerçekleşmiş tüm noterlerimiz bakımından. Kredi kartıyla ödeme sisteminden tutun da güvenli ödeme sistemine varıncaya kadar özellikle sahtecilik ve dolandırıcılık işlemlerinin artık önüne, e, suçlarının önüne geçilebilmesi anlamında da bu güvenli ödeme sisteminin önemli olduğunu düşünüyoruz ve bunların hayata geçmesi de noterlerimiz açısından çok önemliydi ve başarıyla uygulaması devam ediyor. Yine dolandırıcılık ve sahtecilik olaylarının önüne geçilebilmesi için, insanımızın mağduriyet yaşamaması için bir diğer önemli düzenleme parmak iziyle kimlik doğrulama sistemi. Uygulamayla kimlik kartlarındaki çiplerde bulunan parmak izleriyle noterlik işlemi esnasında alınan parmak izinin eşleştirilmesiyle kimlik doğrulaması yapılabiliyor. Böylece sahtecilik ve dolandırıcılık olaylarının önüne geçilmekte, işlem güvenliği sağlanarak vatandaşlarımız ve noterlerimizin hukuki ve cezai sorumluluktan kurtulması da sağlanmaktadır. Bu uygulama on altı noterlikte henüz pilot olarak başladı. İnşallah tüm Türkiye geneline yaygınlaştırılarak bu noterlerimiz açısından onların ileride bir sorumlulukla karşılaşmaması açısından tüm Türkiye genelinde yaygınlaştığında gerçekten önemli bir uygulama olarak inşallah hayata geçmiş olacak.
E-randevu sistemi önemli bir yenilik. Bu da başarıyla vatandaşlarımızın işlem yaparken sıra beklemeden daha hızlı bir şekilde işlemini kendi bilgisayarlarından, cep telefonlarından randevu alarak e, gerçekleştirilmesini sağlayan, bugüne kadar da e-randevu sistemiyle yüz altı bin beş yüz kırk iki randevunun gerçekleştirildiğini görüyoruz. Tabii önemli yeniliklerden, özellikle yargının da iş yükünü azaltan e, önemli hususlardan biri veraset ilamlarıydı. Sulh hukuk mahkemelerindeki dosyaların yarıdan fazlası artık bu sayede veraset ilamlarının noterler tarafından verilmesi sayesinde hem vatandaşlarımız hızlı bir şekilde veraset ilamlarını alabiliyor, hem de noterlerimizde yapılan bu işlem nedeniyle de yargımızın da iş yükü azalmış oluyor. Taşınmaz satış sözleşmesi birlikte uygulamasını başlatmıştık geçen yıl Temmuz ayında kıymetli noterimizin e, bürosunda başlattığımız bir uygulama. Tabii bazı uygulamadan kaynaklanan bazı eksiklikler, sıkıntılar var. Bunu daha işler hale nasıl getirebilir? Bu konuda da kafa yormak lazım. Taşınmaz satış sözleşmelerinin de noterlerde yapılmasına imkan tanıyan kanuni düzenleme gerçekleşmişti. Tabii e, uygulamadaki e, eksiklikleri de inşallah hep beraber sizlerle beraber konuşarak neler yapılması gerektiğini inşallah e, kararlaştırarak e, eğer yasayla ilgili bir düzenleme gerekiyorsa milletvekillerimizin takdirlerine bunu sunmak gerekir. Türk Dünyası Noterler Birliği mutabakat zaptının imzalanması da çok önemliydi. Kardeş ülkelerimiz, Türk Dünyası'nın Noterler Birliği başkanları Ankara'ya geldiler. Adalet Bakanları ile beraber geldiler. Bu sayede kardeş ülkelerimizin beş üye, iki gözlemci ülke ülkemizi ziyaret ettiler. Hem bakanlarımız bu vesileyle bizi ziyaret etmiş oldular ve Noterler Birliği mutabakat zaptını da imzaladık. Bu da Türk devletlerindeki vatandaşların noterlik işlemlerinin hızlandırılması ve kolaylaştırılması ve katılımcı ülkeler arasındaki denkliğin sağlanması açısından çok önemli bir mutabakat zaptıydı. Bu Türk Dünyası, e, Türk Devletleri Teşkilatı olarak da sadece Noterler Birliği değil, e, birçok alanda Savcılar Birliği, Yüksek Hakimler Kurulu Birliği gibi, Arabulucular Birliği gibi birçok alanda, Avukatlar Birliği gibi birçok alanda da birlikler oluşturuyoruz. Ama noterlerimiz diğerlerine göre biraz daha önde gidiyorlar. Ben o nedenle Noterler Birliği yönetimimizi, tabii onlar öncülük yaptılar, huzurlarınızda tekrar tebrik ediyorum.
Vatandaşımızın hayatını kolaylaştıran tüm bu yeniliklerin yanında noterlerimizin de hayatını kolaylaştıran düzenlemeleri de hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bu kapsamda noterlik atama ve vazgeçme taleplerinin elektronik imza ile yapılabilmesine de imkan sağladık. Böylece vatandaşımıza daha hızlı, hızlı hizmet verilmesini sağlarken noterimiz açısından rutin işleyişi kolaylaştırdık ve bürokratik işlemleri azalttık. Bunun yanında noterlik belgesi taleplerinin de elektronik ortamda alınmasına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. Ben de aynı zamanda bir noterim. Ama numaram henüz bir türlü sıra gelmedi. Sizlerden bize sıra gelmiyor. on iki bin yirmi idi herhalde küsurat. Efendim? Az mı kaldı? Az kaldı da yani ben sizin çalıştığınız yerlere gelmem için daha çok senelerin geçmesi gerekiyor. Yani evet. Türkiye'nin her yeri güzel. Evet, o nedenle bugün meslektaşlarımızın arasındayız. Henüz e, henüz e, faaliyete başlayamasak da bir ünvanımız var sizinle beraber. Ondan da memnuniyet duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Çok değerli noterlerimiz, kıymetli Yargıtay Başkanımız, değerli Yüksek Seçim Kurulu Başkanımız, kıymetli yüksek yargı mensuplarımız. E, tabii elli üçüncü Olağan Kongremizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Yargı Reformu Strateji Belgesi hazırlığımız son aşamada. İnsan Hakları Eylem Planı hazırlığımız da son aşamada. Bu belgelerimizde de yine inşallah noterlerimizle ilgili özellikle hem vatandaşlarımızdan gelen hem de sizlerden gelen talepler doğrultusunda bu belgelerde de inşallah noterlerimize yer verilmesini sağlayacağız ve noterlik mesleğinin o Bakara suresinde yer alan kutsal bir mesleğin, yargının etkinliğinde çok büyük faydasını gördüğümüz bu mesleğin gelişimi ve sorunlarının giderilmesi noktasında inşallah elimizden gelen gayreti göstereceğimize buradan tekrar söz verdiğimizi belirtmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle, bu duygu ve düşüncelerle elli üçüncü Olağan Genel Kurul'un hayırlı olmasını diliyorum. Başkanımız Emine Çağlayan hanımefendiye ve yönetim kuruluna yaptıkları hizmetlerden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Meslek hayatlarında uzun yıllar, başarılar, sağlıklı yıllar diliyorum ve yeni seçilecek olan başkan ve yönetim kurulumuza da başarılar diliyorum. Yine kim seçilirse seçilsin onların yanında olmaya inşallah devam edeceğimizi belirtiyor. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Bakanım.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum.